Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üzücü bir haberle başlıyorum. Çünkü Roblox'un çoğu oyunu yasaklandı. Giremiyoruz abi. Şimdi bu oyunla, e, bunlarla alakalı çok fazla bir şey diyeceğim, çok fazla bir şey diyeceğim ve ilk önce sizi Metehan'la tanıştırayım.
Evet arkadaşlar, merhaba. Aranızda beni tanıyanlar varsa bir keresinde Kemal'le video çekmiştik.
Yani video çekmeye çalışmıştık ama ben onu yükleyememiştim. Ee, e, bir dahaki videolarımızda çekeriz onunla beraber. Ee, şimdi, e, şimdi bir tane sorun var. Bu oyunun bu oyunun neden bu çoğu bu çoğu oyunu neden yasakladınız? Yani ya hacker ya ya bir sorun çıktı ya da böyle ya da böyle e, Amerika'da çok şiddetli bir elektrik mi kesildi, ne bileyim ne bileyim belki de belki de belki de e, e, belki de bilgi belki de e, oyunu yap oyunu tasarlayan kişinin kişinin bilgisayarı gitmiş olabilir. Bilgisayarında sorun çıkmış olabilir. Bilmiyorum ama e, e, biz Metehan'la ikimiz e, ben e, ben e, onlar e, bir şey oldu diye düşünüyorum. O da o e, Metehan da kendi cevabını söylesin.
Yani belki bu hacker'ın tarafından olmuş olabilir.
E, şimdi hack e, şimdi e, şimdi ihtimaller, benim seçtiğim ihtimallere bakalım.
Ben
Şimdi bir şey olduysa, şimdi bir şey olduysa elektrik gitmiş olabilir. Ama o kısa sürerdi. Ee, ha, e, bilgisayarı çökmüş olabilir.
hatta ben bir şey daha diyeceğim.
Bilgisayarı çökmüş olabilir. Mantıklı.
Durun bir, ben bir şey daha diyorum.
Hacker da hacker hacker'ın da çok hiç çok akı, çok akıllıca çok açık akıllıca açıklamaları var. Ee, şimdi asıl soruya gelirsek, neden neden hayvan evrimi veya Tycoon'ları yasakladı? Şimdi bununla alakalı çok büyük sorularım var. Çünkü çok fazla çünkü çok fazla Tycoon yasaklanmış. Benim girdiğim neredeyse bütün Tycoon giremiyorum. Onu o, o şekilde de var. Mesela şu anda mesela şu anda mesela şu anda e, bir tane oyundayım. Apartmandan atlıyoruz yani böyle böyle bizim ikimiz arkada bir tane roket var. İşte o oyundayım. O oyundan başka oyunu bulamadım. Bir tane iki tane de falan Tycoon buldum. Başka oyun bulamadım.
Şöyle.
Doors falan da yasaklanmamış en azından.
Hatta şöyle bir şey.
En azından Doors falan yasaklanmamış da. Yani
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Hatta Roblox'un en güzel oyunu bile yasaklanmış. En popüler oyunu bile.
ha bir de ha bir de şöyle bir şey de var.
Brookhaven değil, merak etmeyin.
Neden? Peki ya tamam bazı oyunları açtın. Neden açık olan oyunlar da laglı?
Yani olabilir. Yani sonuçta Roblox büyük bir sıkıntıya girdi. Olabilir açıkla olanlar.
Ya abicim şimdi bu e, şimdi biz bir hacker'ın e, e, hacker sanki bize Çin işgaliyesi gibi oluyor. Çünkü bilirsiniz Roblox neredeyse dünyanın en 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 popüler oyunu neredeyse. Bilirsin.
Ve içindeki oyunlar da.
Evet yani hatta ben hatta ben yakında oradan videolar çekecektim ama artık çekemiyorum. Çünkü oyun yasaklanmış. Şimdi şöyle bir şey var. Yani e, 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 bu e, bu e, şimdi benim korktuğum şey şu. Bu Roblox kapandı diye acaba bazı YouTuber'lar acaba bazı YouTuber'lar kanalını kapatabilir mi? Bu sinirden dolayı. Benim korktuğum şey bu.
İyi bir haberim var. En azından Among Us yasaklanmamış.
Among Us aynen. Among Us, Among Us yasaklanmamış. Şimdi ama e, ama benim korktuğum şey şu. E, Roblox'un çoğu oyunu yasaklandı diye e, çoğu çoğu YouTuber'ı çoğu YouTuber'ı üzeceği için Roblox'taki Roblox çeken YouTuber'lar yasaklanacak mı? Şimdi kötü, çünkü iyi bir haberim var. İyi bir haberim var. E, Han Kanal yasaklanmayabilir çünkü Han Kanal Han Kanal kapatmayabilir çünkü Han Kanal Poppy Playtime videoları da çekiyor. Veya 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 hani böyle e, çok çok kaliteli videolar yapan birisi var ya, onların videosunu da izliyor. Bazı videoları izleyip tepki de veriyor. O yüzden Han Kanal yasaklanmayabilir. Arada böyle Human Fall Flat falan oynar. Ee, e, öyle videolar çeker. Şimdi bu bunun bunun e, e, bu Roblox'un bu kapa bu yasak bu çok fazla yasaklanma sebebi se,
Geldi dur. Geldi. Kemal haberim var. Roblox düzeldi. Kemal, Kemal bir dur bir dur. Yasaklanan oyunlar açılmış. Roblox düzeldi.
yasaklanan o cidden mi? Cidden şaka mı söylüyorsun?
Evet.
Şaka mı söylüyorsun?
Evet. Hayır. İstersen bir Box Ligi'ye bak.
Box.
Bakayım ben bir.
Şimdi arkadaşlar.
Pizzacı. Oho, Roblox düzeltmişler lan.
Yes! Oo! Allah'ım çok şükür. Ay çok şükür. Çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Kemal.
Ay! Abo! Vallahi vallahi çok çok sinirlendim ya. Ee, şimdi e, e, tam e, şimdi Ee, şimdi Roblox'ta bir sürü oyun var. Bilirsiniz.
Evet.
Mesela mesela çok fazla oyun var. İnsanların bilmediği oyunlar var. Yani bilmediği oyunlar olduğu için mesela e, bizim bilmediğimiz oyunlar da yasaklanmış olabilir. Ama insanların çok sevdiği oyunlar da yasaklanmış olabilir. Mesela Baba Oyunda'nın bir tane oyunu var. Ben onu hiç bilmiyorum. Bir tane videosu var. E, bir tane oyun oynadı, hiç bilmiyorum. Mesela o hala yasaklanmış durabilir. Özel yani özel yani hemen sevinmeyelim. Belki bir gün karşımıza çıkacak. Değil mi? Ee,
Evet.
e, e, videomuz buraya kadardı. İnşallah inşallah sevinmişsinizdir bizim bizim yaptığımız e, bu e, bugün e, bu e, bu araştırma videosuna. E, hepinizi çok çok seviyorum. Hepinizi çok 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 seviyorum. E, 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 sağdan soldan çıkan videoları e, nasıl e, like atmayı unutmayın. Abone ol, e, abone olmayı unutmayın. Zil tuşunu açmayı unutmayın ve e, ve sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın.
Zil tuşunu da açmayı unutmayın. Ve görüşürüz.
E, e, kendinize iyi bakın ve görüşürüz.